Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video çekiyoruz. Bir sürü şeytan star hediyesi gelmiş. Ama ben daha yeni fark ediyorum. İşte ben böyle bir şeyim. Neyse, kaç tane açacağız hemen hesaplıyorum. 1 yok 3. Neyse ya, ben sonra hesaplarım. Diğer hesaba geçerken hesaplarım. Neyse hemen başlayalım. Hadi be. Arkadaşlar bu arada bakın ne çıktı. Bakın. Çok güzel bir şey çıktı. Parlak Mortis. Öyle bir şey bu. Neyse hemen açalım. Bastım. Hadi çıksana. Geldi, bir şey çıkmadı. Burnumla açacağım bu son açtığımı. Gene bir şey çıkmadı. O oyuncu rozeti çıktı, iyi. Neyse arkadaşlar hemen ben diğer hesabımıza geçelim. Yanlış tuşa basıyordum, özür. Arkadaşlar hemen girdim diğer hesabımıza da hemen bastım. Ne çıktı? Göğe yükseliş. Tamam. Niye verdi onu da anlamadım da neyse. Buna da melek vermiş. Herhalde o gün neyse ona göre veriyor. Aha yanlış bir tuşa bastım, özür. Aha bir şey mi çıkıyor? Telefon elimden kaydı arkadaşlar. O yüzden yanlış bir tuşa bastım. Bir şey gelmedi. Neye bastım ya? Neyse arkadaşlar hemen diğer hesabımıza geçelim. Hemen geçtim arkadaşlar. Şeytan seçeceğim. Bunda ya bir git ya. Hadi hadi çekil. Gider misin? Tamam seçtim zaten. Ben seçe basıyorum. Neyse ya. Hadi bastım. Ne çıkıyor? Aha bir daha bastım, bir şey çıkmadı. Aha bir şey çıkıyor. Durun. Tek elimle basacağım. İki elimle bastım. Çok zorlanıyor. Hiper şarj kostümü. Bu ne ya? Ne bu? Bir gelse. Aha! İblis Koret. Neyse ben çok sevmiyorum.
Neyse hemen diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar hemen geçtim diğer hesabımıza da. Buna da şeytan diyeceğim. Ay ay, niye bunlara geliyor ya bu? Tamam, geri intikam diyelim. Aha. Buna niye vermemiş? Aa, bu 1000 kupa üstü değil arkadaşlar. O yüzden neyse. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Bunu da açamadık çünkü. Arkadaşlar hemen diğer hesabımıza geçtik. Bastım. Hadi bir şey çık. Şeytan. Seni gidi şeytan. Bu espri yapmayı çok seviyorum da internete ne oldu? Girsene. Girsene. Hadi. Tamam girdi. Bastım, bir şey çıkmadı. Gene bir şey çıkmadı. Ne çıktı? Göremiyorum ki internet. Arkadaşlar bizim internet arada böyle yapıyor. Hadi ya. Neyse hemen diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar girmiyor. Sabahtan beri bekliyorum, girmiyor. Bir de sizle bekleyelim. Burası biraz sıkıcı olacak ama ne olur izleyin. Yani geçebilirsiniz buraya ama neyse. Hadi ya girsene. Bakın böyle kalıyor. Niye kalıyorsun dayı? Girsene dayı. Gir artık dayı. Girmiyor, neyse ben gireyim diyecektim de tam da girdi. Hadi girdi. Özgür irade şeytan. Seni gidi şeytan. Melek vermiş buna da ne? Aha bir şey çıkmadı. Aha bir şey mi çıkıyor, yok. Aha bir şey çıkıyor herhalde, yok. Gene çıkmadı. Ne çıktı ya? Ana süper ender çıktı. Neyse arkadaşlar. Benim hesabıma geçelim, ana hesabıma. Arkadaşlar hemen geçtim diğer hesabımıza. Tek hesaplaşma. Arkadaşlar hiç şimdiden şey yapmayın, ben Mortis'i beceremiyorum. Sonra demeyin noob'muş buymuş. Mortis herkes oynayamaz yani. Herkes oynayabilir diye bir kural mı var? Var da ben mi bilmiyorum.
Neyse. Aha hadi 1600. Bakın kırmıyor bile. Çok az hasar veriyor. Aha. Gel sen buraya. Gel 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 gel. Bakın öleceğim. Neyse. Gelme. Gelme. Sen kaşını. Hayır. Oh Allah'tan şunun ultisi güzel. Neyse. Mortis Dingarabax. Aha aha. Aha ne yapıyorum ya? Orta bastım. Hayır. Hayır. Bakın ben dedim ki ben kötü oynuyorum. Laf etmeyin bana ne olur. Neyse hemen bir yere daha girelim. Arkadaşlar ya Mortis oynamak biraz yetenek gerektiriyor. O da bende yok. Yalan mı? Yani herkes oynayabilir Mortis'i. Ama biraz zor oynanıyor. Hemen gidelim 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 de durun ya. Burada adam var mı? Yokmuş. Ben bunu alayım. Aha şurada bir kavga var. Gideyim oraya. Aha. İkisini de aldım. Arkadaşlar VS videosunda, yani bu videoyu VS videosundan önce çekiyoruz. Çekiyorum yani ben. Ben de hep bunu seçeyim mi? Seçeceğim. Yani hep değil de ben Kaan gibi hava atmam o kadar çok. Azıcık oynarım. Aha. Üstüne doğru gidiyorum. Aha internet hayır. İnternet. Oo. Aha. Aha. Öldüm. Ne oldu ya? Oyun gene bug'a girdi. Neyse. Hemen bir iki kez daha oynayalım. Arkadaşlar size kanalıma abone olun demiyorum. Like atın da demiyorum. Ama yaparsanız seviniriz. Sevinirim. Ama siz bilirsiniz. Sizi zorlamıyorum.
Aha, nereye gittim ya? Neyse, kutuyu alayım. Ya Spike, sen bana niye dalıyorsun? Bak kötü yaparım seni. Oha, hepsini aldım. Oha, kaç. He, beleş çürük diye buna derler dayı. Diyeceğim de neyse, gittim. Ya arkadaşlar, biraz ses geliyor olabilir, neyse. Bugünlük bu kadar, kanalıma like atmayı diyeceğim de atmayın dedim. Neyse, bugünlük bu kadar. Arkadaşlar bay bay.